Merhaba herkese. Yine yakın çekimle karşınızdayım. Yine bir okuma videosu olacak ortamdan da anlaşıldığı kadarıyla. Ayda Kadım'ı bitirdim ben. O gün siz okuduktan sonra video yayınlandığı gün. Çok iyi bitti. Yani hani nasıl iyi bitti diyebilirim. Konular beklediğim gibi ilerledi aslında. Böyle bir yarım kalmışlık hissi olur ya, öyle hissettim kitapta. Hani sanki bir seri kitabı gibi olacakmış gibi ama değil aslında. İkinci kitabı çıkmayacak anladığım kadarıyla. Bayağı uzun bir süre geçti çünkü. O öylece bitti açıkçası ve İzmir'de aşırı bir fırtına var. Nasıl fırtına derseniz, İzmir'e kar yağmadığı için maalesef biz soğuğunu çeken müzdarip tarafız. O yüzden aşırı soğuk. Yolda uçuyorum yani o derece. Neyse, bunlarla sizi çok ütülemeyeyim başınızı. Bugün ne okuyacaksın Salih derseniz zaten başlıktan <laughs> anladınız ama ben yine de heyecan olsun diye söylüyorum. Momo'yu okuyacağım. Momo'yu çok duydum. Instagram'da, o bloggerlarda, herkes de gördüm yani. YouTube'da olsun. Dedim ki alayım artık. Benim şey bu arada takıntım yok yani. Bana hani o konuda söyleyebilirsiniz. Ya şu kitabı okuyabilir misin diye. Okurum yani. Hani şey bazıları diyor ya, ay ben ilk kitabı okuyamıyorum. İlk herkes popülarite olan bir kitabı okuyamıyorum maalesef. Çünkü trendde olan kitabı sevmiyorum falan. Hani böyle şeyler olur ya, anladınız muhtemelen. Trendde olan bir şeyi sevmiyorlar genelde. Hayır, ben seviyorum. Trende girebilecek kadar iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve herkes de o an mesela okuyorum ve izleyen bir kişiyle o an onun muhabbetini ediyorum mesela. O yüzden ben hiç düşünmüyorum yani, böyle bu konularda yardımcı olurum size. Momo'yu da o ara aldım ama Momo'ya bir fırsat gelmedi bir türlü. Pegasus yayınlarından kitap bu arada. Kitap kapağında kaplumbağa var. Benim de kaplumbağam var. Çok seviyorum onu. Biraz hasta bu aralar ama. Gözünde bir sıkıntı var. Görmüyor yani. İlaç tedavisine başvurdum işte şimdi. İnşallah düzelecek. Yine çok konuştuğum bir video oldu. <laughs> 2,5 dakikadır konuşuyormuşum neredeyse. Pegasus yayınlarından aldım kitabı. Kitabın bir başkası başka yayın evi baskısı yok diye biliyorum. Pegasus yayınlarını genellikle kullanmıyorum çünkü Pegasus genellikle çok pahalı oluyor. Ama çoğu set kitaplarında kullandığı yayın evi oluyor. Yani Pegasus çok tercih etmediğim bir kitap ama baskısı olmayınca mecbur kullanıyorum. Kitabın kapağında şöyle bir benim şeyim var, mührüm var. Bunu da Mühürce'den ablam bana hediye almıştı. Kitaplarıma baskı yapmam için. Çok güzel bir şeydi o da, Küçük Prensli. Kitaba ben şimdi başlıyorum. Fazla konuştuğumu düşünüyorum. O yüzden kitaba başlıyorum. Evet, Momo. Karanlıkta ışığın parlıyor. Bilmiyorum nereden geliyor. Çok yakındaymış gibi görünüyor. Oysa o kadar uzak ki. Adını bile bilmiyorum. Ama ne olursan ol. Parla, parla küçük yıldız. Eski bir İrlanda çocuk şarkısından. İçindekiler bölümü var. Birinci kısım. Momo ve arkadaşları. Şöyle bir görselle başlıyor. Onu da göstereyim. Şöyle.
Birinci bölüm. Büyük bir kent veya küçük bir kız. İnsanların çok farklı dillerde konuştukları çok çok eski zamanlarda sıcak ülkelerde kocaman ve görkemli kentler vardı. Bu kentlerde krallara, imparatorlara ait muhteşem saraylar bulunur, geniş caddelerin yanı sıra daracık, dolambaçlı yollar dikkati çekerken bir yandan da altın yaldızlı mermer heykellerle süslü tapınaklar göz kamaştırırdı. Farklı ülkelere ait eşyaların satıldığı rengarenk pazar yerleri kurulur, insanlar günün önemli olaylarını konuşup tartışmak ve anlatılanları dinlemek için geniş alanlarda bir araya gelirlerdi. Hepsinden önemlisi oralarda büyük tiyatrolar vardı. Bu tiyatrolar tıpkı günümüzdeki sirklere benziyordu. Tek farkları bunların taştan yapılmasıydı. Seyirciler için olan oturma yerleri dev bir huni gibi basamak basamak yükselirdi. Yukarıdan bakıldığında bazıları daire gibi yuvarlak, bazıları yumurta biçiminde, bazıları da yarım daire görünümündeydiler. Bu tiyatrolara amfiteatr denirdi. Bir futbol stadyumu kadar büyük olanları da vardı. Yalnızca birkaç yüz seyirciyi alacak kadar küçük olanları da. Bazıları heykeller ve sütunlarla süslenmişken bazıları da sade ve süssüzdü. Üstlerinde çatı bulunmadığı için gösteriler açık havada yapılırdı. Bu yüzden büyük tiyatrolarda insanları ani bir sağanağa veya güneşin kavurucu sıcağına karşı korumak için sıraların üstlerine simlerle işlenmiş halılar tente gibi gerilirlerdi. Basit tiyatrolardaysa aynı işi saz ve samandan örülmüş hasırlar görürdü. Sözün kısası tiyatrolar insanların maddi gücüne göre çeşit çeşitti. Zengin veya yoksul herkesin istediği şey aynıydı: Tiyatro izlemek. Çünkü hepsi tutkulu birer izleyici ve dinleyiciydi. İzleyiciler ister heyecanlı ister komik, sahnede oynayanları kendi günlük hayatlarından daha gerçekmiş gibi görüyor ve başka bir gerçeği izlemeyi seviyorlardı. O günlerin üzerinden binlerce yıl geçti. O çağların büyük kentleri göçüp gitti. O görkemli saraylar ve tapınaklarda yıkılıp çöktüler. Bir yandan şiddetli yağmur ve rüzgarlar, bir yandan da aşırı sıcak ve soğuk havalar taşları oyup aşındırdıkça o kocaman tiyatrolardan geriye sadece birer harabe kaldı. Artık o kırık dökük taşların arasından Ağustos böceklerinin adeta toprağın soluk alıp vermesini andıran tek düze vızıltısının başka bir sesi duyulmuyordu. Ne var ki o günün büyük kentlerinden bazıları günümüze dek büyük birer kent olarak kaldılar. İçlerindeki yaşam biçimi değişti elbette. Şimdi insanlar otomobil, tramvay gibi araçlarla dolaşıyor, telefonla konuşup elektrikle aydınlanıyorlar. Ama hala orada burada birkaç eski sütuna, bir kemere veya kale kanıtına rastlamak, hatta o günlerden kalmış bir amfiteatr görmek mümkündür. Ve bizim Momo'nun başından geçen olaylar da işte böyle bir kentte yaşandı. Bu büyük kentin güney kıyısında çok fazla tarlanın olduğu, evlerin ve kulübelerin giderek yoksullaştığı yerde küçük bir çam ormanında gizlenmiş bir amfiteatr harabesi vardı. O eski zamanlarda bile pek görkemli olmadığı daha çok yoksul insanlara hitap eden bir tiyatro olduğu belliydi.
Momo'nun öyküsünün başladığı günlerde bu harabe hemen hemen unutulmuş gibiydi. Birkaç arkeoloji profesörü bu harabeyle ilgilenmişse de uğraşmaya değer bir şey bulamayıp vazgeçmişlerdi. Üstelik kentte bulunan diğer kalıntılara kıyaslandığında görülmeye değer hiçbir yanında yoktu. Ara sıra yolunu şaşırmış birkaç turist otlarla kaplanmış taş basamakların en üstüne kadar tırmanıp biraz gürültü yapar, birkaç hatıra fotoğrafı çeker, sonra çekip giderdi. İşte o zaman bu taş yığınının tekrar eski sessizliğine bürünür ve Ağustos böcekleri sonu gelmeyen vızıltılarına kaldıkları yerden devam ederlerdi. Bu garip yuvarlak taş yığınını en iyi tanıyanlar yalnızca yakın çevrede yaşayan insanlardı. Orada keçilerini otlatırlar, ortadaki yuvarlak alanda çocuklar top oynar, bazen de aşık çiftler akşamları orada buluşurdu. Günlerden bir gün çevre halkı arasında bu taş harabeye son zamanlarda birinin yerleştiği söylentisi yayıldı. Bir kız çocuğu olduğu tahmin ediliyor ama biraz garip giyindiği için kimse tam olarak emin olamıyordu. Adının da Momo ya da buna benzer bir şey olduğu söyleniyordu. Momo'nun dış görünüşü gerçekten biraz garipti. Hatta temizliği ve paklığı önemseyen insanlar için biraz korkunçtu bile denilebilir. Ufak tefek ve cılız yapısı yüzünden yaşının 8 mi yoksa 12 mi olduğu anlaşılmazdı. Ne tarak ne de makas görmüş hissi veren simsiyah kıvırcık saçları vardı. Gözleri kocamandı, simsiyahtı ve çok güzeldi. Hep yalın ayak gezdiği için ayakları kapkaraydı. Yalnızca kışın birbirinden farklı olan ve ayağına büyük gelen ayakkabılar giyerdi. Çünkü Momo'nun orada burada bulduğu ya da birilerinin verdiği eşyalardan başka bir şey de yoktu. Üzerine rengarenk yamalı ve topuklarına kadar uzanan bir etek geçirmiş, sırtında bol ve eski erkek ceketinin kollarını bilek kısmından kıvırmıştı. Büyüyünce de giyeceğini düşünerek ceketin kollarını kesip kısaltmamıştı. Hem böyle bir sürü cebi olan kullanışlı bir ceketi bir daha nereden bulabilecekti ki? Tiyatro harabesinin tam sahne altına gelen yerinde duvardaki deliklerden içlerine girilebilen birkaç yıkık oda vardı. Momo işte buraya yerleşmişti. Bir öğle vakti çevreden birkaç kadın ve erkek gelip Momo'ya sorular sordular. Momo kendisini oradan kovarlar korkusuyla onlara öylece durup baktı. Ama az sonra bunların iyi niyetli insanlar olduğunu anladı tabii. Onlar da yoksuldular ve böyle bir hayatın nasıl olduğunu gayet iyi biliyorlardı. Demek burası hoşuna gitti diye sordu adamlardan biri. Evet diye yanıtladı Momo. Hep burada mı kalmak istiyorsun? Evet öyle. Peki seni bekleyen kimse yok mu? Hayır. Yani evine dönmeyecek misin? Benim evim burası diye cevapladı Momo. Buraya neden geldin? Momo eliyle uzaklardan anlamına gelen bir işaret yaptı. Annem baban kim senin diye sormaya devam etti adam. Çocuk karşısındaki insanların yüzlerine çaresizce baktıktan sonra bilmem anlamında omuzlarını silkti. İnsanlar birbirlerine bakıp iç çektiler. Sakın korkma, seni kovmayacağız diye yeniden konuştu adam. Sana yardım edeceğiz. Momo pek inanmış görünmüyordu ama yine de başını salladı. Adım Momo'ydu değil mi? Evet, güzel bir ad. Şimdiye kadar hiç duymadım. Sana bu adı kim taktı? Ben kendim dedi Momo. Sen kendin mi taktın? Evet. Ne zaman doğdun? Momo biraz düşündü. Hatırladığım kadarıyla ben hep vardım dedi. Peki senin hiç teyzen, amcan, dayın, büyük babaannen yani yanına gidebileceğin bir akraban yok mu?
Momo adamın yüzüne bakarak bir süre sustu. Sonra mırıldandı. Benim evim burası. Tamam dedi adam. Ama sen daha çocuksun. Kaç yaşındasın bakayım? 100 dedi Momo çekinerek. Herkes bunu şaka zannederek güldü. Peki şimdi doğruyu söyle. Kaç yaşındasın? 102 dedi Momo. Daha çekingen bir tavırla. Bir süre sonra Momo'nun sayıları tanımadığını ve kulaktan dolma birkaç sayı dışında hiçbir şeyi bilmediği anladılar. Hiçbir şey bilmediğini anladılar. Çünkü kimse ona sayıları öğretmemişti. Dinle dedi adam diğerleriyle biraz konuştuktan sonra Momo'ya dönerek. Burada bulunduğunu polise bildirsek, seni bir yuvaya yerleştirseler iyi olmaz mı? Orada yatacak yerin, yemeğin olur. Okumayı yazmayı, sayı saymayı öğrenirsin. Ne dersin ha? Momo adama korkuyla baktı. Hayır dedi. Oraya gitmem. Daha önce gitmiştim. Başka çocuklar da vardı orada. Pencerelerde demirler vardı. Her gün dayak yerdik. Hem de haksız yere. Ben de bir gece duvardan atlayıp kaçtım. Bir daha asla oraya dönmedim. Bir daha oraya asla dönmem. Anlıyorum dedi adamlardan yaşlı olanı, başını sallayarak. Diğerleri de aynı şeyi yaptı. Pekala dedi kadının biri. Ama sen daha küçüksün. Birinin sana bakması gerekir. Ben kendime bakarım dedi Momo. Yapabilecek misin diye sordu kadın. Momo bir süre sustu ve sonra yavaşça konuştu. Fazla bir şeye ihtiyacım yok ki. İnsanlar bir kez daha başlarını sıkıntıyla sallayıp içlerini çektiler. Bak Momo, diyerek tekrar söze başladı ilk konuşan adam. İçimizden biri senin yanına alabilir. Gerçi hepimizin yeri dar ve bakılacak bir sürü çocuğu var ama bir kişi daha olmuş olmamış fark etmez. Ne dersin bakalım? Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim dedi Momo. İlk defa biraz yüzü gülerek ama beni burada bıraksanız olmaz mı? Etrafındakiler uzun uzun düşünüp taşındılar ve sonunda bir karara vardılar. Çocuk burada da herhangi bir yerin yanında olduğu kadar pekala rahat olabilirdi. Üstelik onunla hepsinin birden ilgilenmesi kızın sorumluluğunun tek bir kişinin üstüne kalmasından daha iyi olacaktı. Hemen işe başladılar. Önce Momo'nun oturduğu yarısı yıkık taş ocağı ellerinden geldiği kadar düzeltip onardılar. İçlerinden duvarcı olan birisi odanın içine küçük bir taş ocak yaptı. Paslı bir soba borusu bulununca ocak tamamlanmıştı. Yaşlı bir marangoz birkaç eski sandık parçasından bir masa ile iki sandalye yapıverdi. Ve kadınlar da bir demir karyola, az yıpranmış bir yatak ve iki yorgan getirdiler. Böylece eski harabenin sahne altına rastlayan bu küçük taş kovuk artık rahat bir odacığa dönüşmüştü. Sanatçı bir ruha sahip duvar ustası son olarak duvarlardan birine güzel bir çiçek resmiyle süsledi. Hatta resmin çerçevesini ve asılı olduğu çiviyi bile boyamıştı. Bir süre sonra bu insanların çocukları da geldiler. Hepsi kendi yiyeceğinden arttırabildiği ne varsa getirmişlerdi. Biri bir parça peynir, öteki bir parça ekmek, diğeri biraz meyve ve öbürleri de başka şeyler. Çocukların sayısı çok fazla olduğu için o akşam ortada öyle çok şey birikti ki Momo'nun tiyatro harabesine yerleşmesi şerefine adeta küçük bir şölen verildi. Bu yalnızca yoksul insanlara has, candan ve samimi bir şölen oldu. İşte küçük Momo ve çevre halkı arasındaki dostluk böyle başladı. Bu şekilde taş ocağı resmi var galiba. Şöyle, evet, kamera fokuslarsa.
İlk bölüm böylece bitiyor. Diğer bölümü de anlatırsam uzun olur diye düşünüyorum. Ya Momo'yu biraz şeye benzettim aslında ilk okurken. O izlenimi aldım. Böyle Yeşil'in Kızı Eni havası var. Belki bu ondan daha eskidir. Hani yanlış şey telaffuz etmeyeyim de. Hani hep bir ben kitaplarda bunu seviyorum aslında. Ben sonradan bunu keşfettim. Hep bir dışlanan çocuk, yalnız kalan çocuk. Onlar daha hoşuma gidiyor galiba. Onu fark ettim. Güzel bir şey ya. Ben seviyorum ya. Momo da hoşuma gidecek gibi duruyor yani. Böyle yalnızlığın içinde büyümeye çalışan, bazı şeyleri öğrenmeye çalışan bir çocuk. Hoş gerçekten. Kitabım böylece bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz fırtına var dediğim gibi İzmir'de. O yüzden arada rüzgar hışırtısı falan gelmiş olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Okumalı günleriniz olsun inşallah.